Eve git.
Bay Fenton dedi ki...
Sana eve git dedim.
Barlarda kadın olmasını hiç onaylamam ama böyle güzellerse...
Shelby adında birini aradığını söyledin. Al sana üç tane.
Aa, adınızı hiç duymadım. Sonradan haberim oldu. Ufak bir çingene çetesi. Ee, nedir ki yani dedim. Ama sonra haddinizi aştınız. Şimdi bütün dikkatim sizin üzerinizde. Bu arada hanginizle konuşayım? Patron kim?
En büyükleri benim.
Heh, belli ki.
Sen kardeşime mi güldün?
Tamam, en büyükleri bu, en salakları da bu. Bana patronun Tommy olduğunu söylediler. Ve o da sensin çünkü beni yiyecekmişsin gibi bakıyorsun.
Ne istediğini bilmek istiyorum.
Bakın, Kempton Park'ta şüpheli bahisler var. Monaghan Boy diye bir ata. İki kez açık ara kazanmış ve sonra sonuncu gelmiş. üç bin pound bahis oynanmışken.
Hanginizle konuşayım? Patron olan kim?
Ben Bay Kimber'in muhasebecisiyim.
Ben de bir patronum, tamam mı? Yarış düzenlenmiş ve benim iznim olmadan, öyle mi?